Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Yanımızda Şahinoğlu Veteriner Kliniği'nin sahibi İhsan Göç var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İhsan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben veteriner hekim İhsan Göç. Yaklaşık 5 yıldır bu sektörde hizmet veriyorum. Daha öncesinde hayvancılık adına da hizmet veriyorduk. Şimdi de veteriner hekim olarak 4-5 yıldır hizmet vermekteyiz. Yaklaşık bir yıldır kendi kliniğimde sorumlu veteriner hekim olarak çalışmaktayım. Farklı alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Özellikle büyükbaş ve yanı sıra pet hayvancılığı, kedidir, köpektir, muayenesi, teşhis, tedavi. O hususta faaliyet vermekteyiz.
İhsan Bey, bizlere ve izleyicilerimize buradaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle büyükbaş sektöründe çalışıyoruz. Köylere gidiyoruz. Orada işte teşhistir, tedavidir, suni tohumlamadır. Bunun yanında da kedi, köpek, pet hayvancılığı adına teşhis, tedavi, burada küçük operasyonlarını yapıyoruz. İşte zaten veteriner kliniği olarak işte ilaçlar, ilaç satışı da aynı bizim eczane gibi hizmetimiz var. İlaçlarımızın satışını yapıyoruz. İşte hayvanlar için yem katkı maddeleri. Bu faaliyetlerde bulunuyoruz. Kliniğimizin amacı bu şekilde hizmet vermek.
Peki İhsan Bey, buradaki hayvanlara ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz?
Küçükbaş hayvanlara normal muayenesini yapıyoruz. Hastalığı zaten işte teşhisi, serum takmak gerekiyorsa serum takıyoruz. İğnesini, ilacını yapıyoruz. Onun yanında büyükbaş hayvanlar için köylerde suni tohumlamadır. Normal sezeryen operasyonlardır doğum için. O faaliyetlerde bulunuyoruz. Normal hastalığı neyse onun tedavisini yapıyoruz. Özellikle köylerde hizmet veriyoruz. Köylere gidiyoruz. Zaten ekibimiz var. Ekibimizle birlikte yapıyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
İhsan Bey, sadece kliniğinizde mi hizmet vermektesiniz yoksa sahaya da iniyor musunuz?
24 saat hizmet vermekteyiz. Zaten işimizin geneli sahada. Köylerde büyükbaş hayvan genelde köylerde olduğu için genelde sahaya gidiyoruz. Burada da aynı zamanda burada bir ekibimiz de klinikte 24 saat kedi, köpek, kuş, pet hayvanlarına burada hizmet vermekte. Buradaki ekibimiz de bu şekilde.
İhsan Bey, çiftlik hayvanlarının bakımı yapılırken nelere dikkat edilmeli?
Özellikle çiftlik hayvanlarının bakımında besleme birinci kuraldır zaten. Hastalıkların %60'ı, %70'i beslenme kaynaklıdır.
Buradan yetiştiricilerimize sesleniyorum. Beslenmesine ve hijyenine, özellikle sağım hijyeni ve buzağların bakımı hususunda temizliğine, hijyenine dikkat ederlerse birçok hastalıktan muaf olacaklardır.
İhsan Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii Şahinoğlu Vet kullanıcı adıyla bizden irtibata geçebilirler.
İhsan Bey, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gerek halk sağlığı, gerek hayvan sağlığı için 7/24 hizmetinizdeyiz. Şahinoğlu Veteriner Kliniğine bekleriz.
İhsan Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.